Selamlar. Bugün 1022 kodlu mekanımızdayız. Burası benim evim ve ilk göz ağrım. Burayı size tanıtmadığımı fark ettim. Küçük bir gezi yapmak istiyorum. Bana katılmak isterseniz buyurun. Burası 1022 kodlu mekanımız. Yine benim tasarladığım bir mekan. Aynı zamanda burası benim evim. Her defasında benim evim dediğim mekanlar konusunda size küçük bir açıklama getirmek istiyorum. Ben mekan menajeriyim. Mekan menajerliğinin yanı sıra sektörümüze, film, dizi, reklam gibi projelere bu tarz mekanlar yapıyorum. Ama bazılarında da kendim yaşıyorum. Çok sorular geliyor. Plato nedir, mekan menajeri nedir, mekan nedir gibi. Bunu soru cevap kısmında size güzel bir video hazırlıyoruz ekibimle birlikte. 1022 kodlu evimizin size teknik bilgilerini vermek istiyorum. Teknik olarak aslında gezdirmek istiyorum. Teknik olarak derken prodüksiyon ve çekimlerde bu ev neye göre tasarlandı? Evet, çok güzel bir dekorasyonu var. Grilerin, işte birçok rengin, tabloların, heykellerin hakim olduğu bir ev. Ama aynı zamanda da projeleri ağırlamak için bazı teknik bilgiler var. Bunu yine ben soru cevap kısmında anlatacağım. Tam yerindeyken size bunu anlatmak istiyorum aslında. Şimdi biz birçok reklamın çekildiği mutfaktayız şu anda. Bunu birçok reklamda, birçok dizide görmüş olmanız gerekiyor. Bununla ilgili de ayrıca videolar çekeceğiz diye düşünüyorum ekibimle birlikte. Onu konuşuruz zaten. Şöyle bir adanın arkasına geçmek istiyorum. Bu mutfakta, yani ben sayısını bilmiyorum, o kadar çok reklam çekildi ki. Onu yine ekibimiz videolarda bence şu köşeye koyarlar diye düşünüyorum, eklerler diye düşünüyorum. Açık mutfak olmasının teknik özelliği nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Onu küçücük böyle anlatmak istiyorum size. Bu arada şöyle de gezip açık renklerin hakim olduğu bir mutfak. Kaplamalarla da değişebiliyor. Ama açık renkli olması bir sıcaklık katıyor mutfağa ve işte aileyi yansıtıyor. İşte ahşap olması, işte renkleri de seçerken çok dikkat ediyorum. Bunu da soru cevap videomuzda yine anlatacağım. Zaten görüyorsunuz çok sıcak bir mutfak. Renkleriyle, işte ahşabıyla, grisiyle, aksesuarlarıyla bence Bedo onları gösterir. Diğer teknik, az önce söylediğim teknik kısmı. Burada bir mutfak görüyoruz. Açık mutfak olması şundan dolayı çok önemli. Bu tarafta teknik ekibi ağırlıyoruz. İşte ışıkçısı, setçisi, yönetmeni, bir de bizim reklamlarımızda ajans ve müşteri kısmımız var.
Evet, şurada görmüş olduğunuz gibi bir kış bahçemiz var. Prodüksiyon ekibi müşterisini, ajans dediğimiz müşterisini orada ağırlıyor ve onlara çok büyük bir rahatlık sağlıyor. Aynı zamanda ajans sete de yakın olmuş oluyor. Mekanımızın biraz karakterinden söz etmek istiyorum size. Dizi ve sinema filmlerinde mekanın karakteri çok önemli. Bu evimizde de ben maskülen çizgiler kullandım. Biraz deri aksesuarlar ve mobilyalar kullandım. Mermere yer verdim. Mekanlarımızı gezdikçe siz de fark edeceksiniz. Ben ayrıca kitap okumayı çok sevdiğim için mekanlarımda kütüphane detayına çok yer veriyorum. Bu kütüphane detayı genelde entelektüel karakterlerimizi ağırlamak için de bize yardımcı oluyor. Şöyle geçmek istiyorum. Ben burada yine teknik bilgilere geçmek istiyorum. Mekanlarımızda ışıkçıların çok rahat ettiğini söylemiştim. Şöyle hem gün ışığı aldığımız hem de ışıkçıların rahatlıkla içeriye ışık verebildiği camlarımız, büyük camlarımız var. Bunları ben mekanlarımızı yaparken kendim tasarlıyorum ve çok dikkat ediyorum bu detaylara. Kütüphane dedik, açık mutfak dedik. Diyelim ki öyle bir karakter değil. Hem kütüphane kullanmıyor hem de açık mutfak gerektirmiyor. Dizi projesi diyelim. O zaman bu mutfağın önünü fasatla kapatıyoruz. Yine kütüphanenin önünü fasatla kapatabiliyorlar. Bizim mekanlarımız böyle değişikliklere açık. 1022 kodlu mekanımızın size teknik ve dekorasyon bilgilerinden kısaca bahsettim. Daha önce de söylediğim gibi ben banyo ve mutfak tasarlamayı çok seviyorum ve çok heyecan duyuyorum. Şimdi bu evin banyosu da size çok sıra dışı gelecek. Ve her kameramanın takıldığı gibi Bedirhan da bizim olmazsa olmaz meşhur yazılarımıza takıldı. Ben sigaradan nefret ediyorum. Evlerimde ve mekan menajerliğini yaptığım mekanlarda asla sigara içirmiyorum iç kısımlarda. Bahçe kısımlarında da sigara içme alanı oluşturuyorum. Bunu da belirtmek istedim şu an. Ve şimdi yatak odamızın teknik ve dekorasyon bilgilerinden bahsedeceğim size. Buyurun. Evet, 1022 kodlu mekan, dizilerin ve reklamların çekildiği bir mekan ama aynı zamanda benim gerçekten asıl yaşadığım ev. O yüzden bu yatak odasında hem benim karakterimle ilgili, konforumla ilgili detaylar göreceksiniz. Onları ayrıca anlatacağım. Hem de setlerle ilgili teknik detaylar göreceksiniz. Onları da ayrıca anlatacağım. Önce hangisini anlatayım Bedirhan? Önce kendi ruhumu anlatmak istiyorum. Şimdi ben biraz böyle çocukluğumda çok böyle oyuncaklarla oynayamadığım için, öyle bir çocuk olmadığım için ve öyle bir imkanım olmadığı için oyuncakları çok seviyorum. Yatağımda, hemen hemen bütün evlerimin yatağında böyle oyuncaklar göreceksiniz. Bu oyuncakların hepsi setlerle ilgisi yok. Onlar benim ruhumla alakalı ve kitaplarım. Burada da bir kütüphane detayı göreceksiniz.
Ve çalışma masası. Çalışma masası ve kütüphane setlerimizle alakalı da karakterlerde bize çok destek oluyor. Ama benim karakterim ve işimle alakalı da bu yatak odasında yerini alıyor. Evet, yine benim ruhumla ve karakterimle ilgili küçük bir detayı söyleyeceğim. Bedirhan başka bir konuya geçelim dedi ama kamera arkasında. Ben kahveyi çok sevdiğim için aşağıda set olduğunda kahvemi burada yapıp içebiliyorum. Aşağıda set devam ediyor çünkü set ortamına giremiyorum. Küçük bir detaydı bu. Benim bir de güçle alakalı bir inancım var. Fil ve baykuş bana gücü temsil ediyor. O yüzden ben bir baykuş koleksiyonu yapıyorum. Bütün evlerimde hemen hemen baykuş aksesuarı, baykuş tablosu görebilirsiniz. Hatta doğum günlerimde ve özel günlerimde arkadaşlarım bana mutlaka baykuş getirirler. Bu detayı da belirtmek istedim. Şimdi setlerle ilgili detaya geçmek istiyorum. Geçeyim mi? Evet, setlerle ilgili detay. Aşağıda mutfakta anlattığım gibi yine sahne alanı ve teknik ekip alanı oluşturmam gerekiyor benim mekanlarda. O yüzden banyoları da genelde yatak odalarında açık yapıyorum. Araya da böyle bir paravan bırakıyorum. Benim konforumu da bozmaması açısından hem yaşanabilir hem de çekim yapılabilir alanlar yaratmış oluyorum. Bedirhan böyle şu tarafa doğru size gösterecek zaten. Evet, sıra dışı banyomuzdan bahsetmek istiyorum size biraz. Kırmızı küvet benim ruhumu yansıtıyor. <laughs> Onu belirtmek istiyorum. Burada kırmızı bir küvet kullanmak istedim. Griye çok yakıştığı için. Bu banyoyu da diş macunu reklamlarında özellikle şu alanı, sonra bu alanı şampuan ve duş jeli reklamlarında. Ya burası hangi ünlüleri, hangi yakışıklıları ağırlamadı ki duş alırken? <laughs> Tabii burası çok yakışıklı jönlerimizi ağırladı diyoruz ama çok güzel oyuncularımızı da ağırladı tabii ki. Çok güzel oyuncularımız var burada. Diş macunu reklamları, işte dediğim gibi yine duş jeli reklamları. Aklıma gelmeyen bir sürü reklam çekildi burada. Zaten banyo gördüğünüzde illa burada banyo ile ilgili bir şey çekilecek diye de bir şey yok. Bazen araba reklamı bile banyoda çekilebiliyor. İşte kadın saçını tarıyor, camdan bakıyor, arabasını görüyor gibi detaylar. O yüzden o konuyu çok daraltmaya gerek yok. Buradaki teknik bilgimiz yine her mekanımızda, her platomuzda olduğu gibi her şey çalışır. Çalışabilir, kullanılabilir, suyu akıyor. Mesela bu küveti buradan kaldırmak istiyorsak, şuraya bir çamaşır makinesi koymak istiyorsak veya bir tezgah kurmak istiyorsak, ne bileyim işte belki lavaboyu buraya taşımak istiyoruz. Oradan alıp buraya taşıyacağız. Bunlarla ilgili de bu kolaylığı sağlayabiliyoruz. Ekiplerimiz bunları yapabiliyor. Biz bunlara, bu değişikliklere açığız.
Evimin ve mekanımızın bu güzel bahçesinde biraz reklam kokan bir giriş yapmak istiyorum. Aysel Ev Loja Mekan Menajerliği sektöre bir soluk, yenilik getirdi demiştim. Evet, tam da buradayız. Tam da yerindeyiz. Ev platolar. Aysel Ev Loja Mekan Menajerliği ev platoları sektöre ilk getiren bir firmadır. Bunu altını çizerek belirtmek istiyorum. Ev platolar nedir? İşte havuzuyla, az önce gezdik evin içerisini. Hem yaşanabilir hem de çekim yapılabilir. Bütün teknik detaylar düşünülmüş ve çekimlere göre yapılmış bir evdi gördüğünüz gibi. Bunlar da ev pilotu oluyor. Aynı zamanda dekorasyona önem verirken teknik detaylara da dikkat ediyorum. Mesela işte ajansın yemek yiyeceği alanlar, teknik ekibin yemek yiyeceği alanlar, yönetmenimizin yemek yiyeceği ve oturacağı alanlar, yönetmenimiz dekorasyona ve işte açılara dikkat ederken prodüksiyon ekibi nereye araçlarımızı çekeceğiz, işte cateringimizi nereye yerleştireceğiz, ajansımızda nerede yemek yedireceğiz gibi detayları bizden bekliyor oluyor. O zaman normal yaşanan bir ev değil, ev pilotu oluyor. Yani bunlara dikkat edilmiş ve önem verilmiş oluyor. Bu da Loja Mekan Menajerliği'nin getirdiği yenilik ve kolaylık. Evet, 1022 kodlu mekanımızı gezdik sizinle. Teknik detayları anlattım, dekorasyonu anlattım. Burada çekilmiş olan birçok projeyi, dizi, reklam, sinema filmi gibi, klip gibi birçok projeyi sizinle yine detaylı bir şekilde videolarda paylaşıyor olacağız.